Güzel ve serin bir cuma gününden hepinize merhaba sevgili dostlar. Ben Gökhan Ateşoğlu. İlk bültenimizi yayınladıktan sonra hepinizden çok güzel geri dönüşler aldık. Çok beğendiğinizi söylediniz. Bunun için size çok teşekkür ediyorum. Ve biz de bu bülten videolarımıza hız kesmeden devam edeceğiz. Hazırsanız bugünün ve dünün öne çıkan haberleriyle başlayalım. İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth dün hayatını kaybetti. Bu haber Türkiye gündemi de başta olmak üzere bütün dünyanın gündemine çığ gibi düştü. Kraliçenin yerine oğlu ikinci Charles kral olarak geçecek ve kraliçenin cenazesi de iki hafta boyunca farklı farklı ülkelere taşınacak. Bugün piyasalar tarafında bol bol haberlerimiz var. Özellikle bu hafta merakla beklenen haberlerin başında Avrupa Merkez Bankası'nın vereceği faiz kararı geliyordu ve dün toplantı yapıldı. Avrupa Merkez Bankası sıfır nokta yetmiş beşlik bir faiz artışına gitmeye karar verdiğini duyurdu. Bu karardan sonra gözler on üç Eylül'de düzenlenecek olan F E D toplantısına çevrildi. Orasıyla alakalı da yaklaşık bir yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı beklentisi var. Ee, eğer daha aşağısı gelirse belki kripto para piyasasında da ufak bir yükseliş görme ihtimalimiz olabilir. Bu haberimizde A B D'ye geçiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde Beyaz Saray, e, kripto para varlıklarının çevresel etkileriyle alakalı bir rapor yayınladı. Bu rapora göre, e, kripto para madenciliğinin çevreye çok ciddi zararları olduğunu ortaya koyuyorlar ve eğer bu zararların önüne geçilmesi için çalışmalar yapılmazsa Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nin, e, kripto para madenciliğini ülkede yasaklayabileceğini söylüyorlar. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nde N F T, Metaverse ve kripto paralarla ilgili ticari marka başvurularının geçen yıla göre yedi kat arttığı bildirildi. Henüz iki bin yirmi iki yılı bile bitmeden yaklaşık dört bin ticari marka başvurusu olduğunu açıkladılar. A B D'de Kuzey Koreli hacker grubu tarafından Axie Infinity'den çalınan yaklaşık otuz milyon dolar değerindeki kripto paranın kurtarıldığı açıklandı. Apple yedi Eylül'de yaptığı etkinlikle yeni telefonlarını, kulaklıklarını ve saatlerini tanıttı. Türkiye'de bu cihazlara sahip olabilmek için aylarca çalışmak gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise bu yeni ürünlerin fiyatları geçen senekilerle neredeyse aynı. Daha doğrusu geçen sene yeni tanıtıldığındaki fiyatlarla bu sene yeni tanıtılan ürünlerin fiyatları hala aynı. Türkiye'den güzel bir haberimiz var şimdi. Türkiye'de e-ticaretin en büyük markalarından biri olan Hepsiburada, Hepsiburada Smart by Mimex isimli tek bir çalışanı bile olmayan ilk akıllı mağazasını tanıttı. Hatta tanıtmakla da kalmayıp bu mağazayı da açtılar. İstanbul'da bulunan Trump A V M'de açılan bu mağaza tamamen sensörler ve kameralarla kontrol ediliyor. Henüz pilot uygulama olan bu mağazanın Hepsiburada'ya maliyetinin ise yüz yetmiş bin euro olduğu söyleniyor. Bu sefer ülkemizden bir zam haberimiz var. Her şey zamlanırken Starbucks bayrağı en önde çeken firmalardan biri olarak durur mu?
Tabii ki durmamış. En son Haziran ayında zam yapan firmanın yeniden bir zam yaptığı açıklandı. Yapılan zammın bazı ürünlerde yaklaşık yüzde yirmi beş olduğu duyuruldu. Ben fiyat listesini gördüm. En ucuz ürünlerden biri olan filtre kahvenin en küçüğü bile şu an yirmi iki lira olmuş durumda. Hepinize afiyet olsun. Biz Nescafe'den devam. Hatta V I P Gold'dan devam. Dizi film izlemeyi çok seviyorum. Marvel filmlerinin hastasıyım. Disney çizgi filmlerine bayılıyorum. Disney Plus'ım yok diyenlere güzel bir haberimiz var şimdi. Disney Day kapsamında Disney Plus ilk ay üyeliklerinde indirim yaptığını duyurdu. sekiz Eylül ile on dokuz Eylül arasında sürecek olan bu kampanyada ilk ay ücretini otuz dört doksan dokuzdan yirmi üç doksan dokuza düşürdüklerini duyurdular. Eğer hala Disney Plus'ı olmayan varsa ve almak istiyorsanız bu fırsatı değerlendirebilirsiniz. Fed Başkan Yardımcısı Lael Brainard, kripto para düzenlemeleri için çağrıda bulundu. Bu çağrıya göre kripto para piyasalarında yakın zamanda önemli regülasyonların gelmesi gerektiğini belirtti. Evet dostlar, öne çıkan haberlerimiz bu şekildeydi. Şimdi biraz da kısaca piyasalardan bahsedelim. Özellikle kripto piyasaları son iki gündür çok volatil hareketler sergiliyor. İlk bültenimizde çok ciddi bir düşüş olduğunu söylemiştim size. Bu gece de çok ciddi bir yükseliş geldi kripto tarafında. Bitcoin bugün yirmi bin altı yüz otuz dolar seviyesinde geziyor. Ethereum bin yedi yüz beş dolar seviyelerinde, AVAX yirmi dolar seviyelerinde, Ripple sıfır nokta otuz beş dolar seviyelerinde, Waves dört nokta altı yüz on dolar seviyelerinde, Link yedi nokta seksen altı dolar seviyelerinde ve Dogecoin sıfır nokta sıfır altı yüz yirmi sekiz dolar seviyelerinde. Evet, bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.